Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kupta tiramisu yapıyorum. Hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle karıştırma kabıma 2 tane yumurtamı kırdım. Üzerine şekerimi ekliyorum ve çırpma teliyle karıştırmaya başlıyorum. Burada mikser kullanmayacağım çünkü çok fazla bir kabarık bir kek elde etmek istemiyorum. Sadece şeker eriyinceye kadar çırpma teliyle karıştırıyorum. Evet, şekerimle yumurtamı ortama 1,5-2 dakika kadar şeker eriyinceye kadar çırptım. Şimdi üzerine sıvı yağımı ekliyorum. Sütümü ekliyorum. Ve tekrar biraz karıştırmaya devam ediyorum. Sonrasında da kuru malzemelerini ekleyeceğim. Evet, bu kadar karışım yeter. Şimdi kuru malzemelerini ekliyorum. Eleğime unumu, kakaomu, vanilyayı ve kabartma tozunu koyuyorum. Yavaş yavaş eleyerek karıştırmaya başlıyorum. Evet, tiramisumuzun kek harcı hazır. Şimdi bunu tepsiye alıyorum. Tepsimizin boyutu 15'e 25 santim olacak şekilde küçük boyutlu bir tepsi. Altını yağladım. Fırınımız 170 derecede önceden ısıtılmış şekilde. Kekimiz pişene kadar fırına veriyorum. Sonrasında da muhallebisini hazırlamaya başlayacağım.
Evet, şimdi kekimizi fırına veriyorum pişene kadar. Sonrasında biraz soğuyacak ve muhallebimizle birleşecek. Evet, şimdi kekimiz fırında pişerken biz tiramisumuzun krema kısmını hazırlayacağız. Öncelikle 5 su bardağı sütümü tencereme koydum. Üzerine 1 adet yumurta sarısı ekliyorum. Yarım su bardağından biraz fazla olacak şekilde şeker ekliyorum. Bu şekilde altını açmadan önce bir karıştırıyorum. Sonrasında yine karıştırarak unumu ve nişastasını ekliyorum. Öncelikle bir karıştırıp tamamen homojen bir hal alınca ocağın altını yakıp kremamızın kıvamını almasını bekleyeceğim. Evet, şimdi ocağımın altını yakıyorum ve kremamız kıvamını alana kadar karıştırmaya başlıyorum. Evet, tiramisumuzun kreması oldu. Kıvam aldı. Şimdi bunu tezgaha alacağım. Labne peynirini ekleyip kuplara yerleştirmeye başlayacağım. Evet, kremamızı ocaktan aldım. İlk sıcaklığın çıkması için şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi içine 2 yemek kaşığı labne peyniri ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Evet, kremamız kadifemsi bir yapıya ulaştı. Biraz daha sıcaklığının gitmesi için çırpma teliyle karıştıracağım. Kekimi de fırından çıkardım. O da şu anda oda ısısına geliyor, soğuyor. Sonrasında kuplarımla birleştirmeye başlıyorum.
Evet, şimdi kuplarımız, kekimiz, kremamız ve granül kahvemiz hazır. Kekimizi şöyle bir kaşık yardımıyla şöyle dağıtıyorum. Kuplarımıza koyacağım. Sonrasında granül kahveyle ıslatıp üzerine kremasını koyup servise hazır hale getireceğim. Evet. Kekimizi koyduk. Şimdi üzerine şöyle 1-2 kaşık kadar granül kahvemizi gezdiriyoruz. Ve üzerine kremamızı koyuyoruz. Genellikle kupta tiramisu yapıldığında bunu kedi diliyle yapan çok fazla oluyor ama ben bu şekilde daha çok seviyorum. Mutlaka denemenizi de tavsiye ederim. Gerçekten çok farklı bir tat ve gerçekten çok güzel oluyor. Hem de porsiyonluk olduğu için de daha rahat, daha güzel yeniliyor. Şimdi diğer kuplarıma da aynı şekilde yapacağım. Sonrasında buzdolabında 2 saat kadar bekletip üzerine kakaosunu serpip servise hazır hale getireceğim. Evet, tiramisularımız dolaptan çıktı. Üstünü süsledim ve şu an servise hazır. Yapacak olan, yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin.